Şimdi belki dikkatinizi çekmiştir. Arkada sürekli bir fon müziği vardı. Neydi? Fon müziğimizin adı Kivrem Adanalıyım. Neden hep bunu çaldık? Şimdi bu anlamlı bir müzik aslında. Onu da ben izah edeyim. Adanalı sanatçılarımız Rüya Eylül Seçkin ve Özgür'ün seslendirdiği bu Kivrem Adanalıyım müziğinin yazarı ünlü şairimiz Çetin, gazetemizin imtiyaz sahibi Çetin Remzi Yüreğir'in dayısı Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya ait. Belki dinlediniz. Bu Adana Marşı gibi marş niteliğinde söylenen bir müzik. O yüzden bugün bunu hem Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı analım dedik hem de Kivrem Adanalı'yı biraz öne çıkaralım istedik. Çünkü anlamlı bir şarkı. Bir de yine bu Adnan Menderes girişine bir önceki belediye başkanımız döneminde bir kitap anıtı yapıldı. Kitap anıtı çok güzel. İçinde, üzerinde 18 tane dünyaca ünlü, çoğu Adanalı olmak üzere yazarlarımızın isimleri var. Neden Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın adı yok diye o dönemdeki belediye başkanımıza söylediğimizde mahcup oldular. Akıllarına gelmedi. Yapılmasını istemiştik. Sanırım unutuldu. Unutuldu. Büyük bir ihtimalle unutuldu. Bu dönem belediye başkanımıza da, bu dönemki belediye başkanımıza da Yeni Adana Gazetesi'nin dostları ziyaretinde aralarında Hulusi Güvel de olmak üzere, Sayın Milletvekilimiz olmak üzere ricada bulunduklarında yapılacağına dair söz verdi. Ancak aradan kaç yıl geçti? Adana'nın sorunları, Adana'nın gündemi o kadar yoğun ki yine unutuldu diye düşünüyoruz. Ama en kısa zamanda Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın adının kitap anıtının en üstüne konulacağını ümit ediyoruz.